Bildiğiniz gibi ünlülere yapay zeka ile zamanda yolculuk konsepti yapmak moda oldu. Her ne kadar onlar kadar ünlü olmasam da bebekliğimden başlayarak ben de kendime böyle bir anı videosu yapmak istedim. Erdek ve Kütahya'da askerlik yapmıştım. Bir dönem Çelebi'de çalışmıştım. Yapay zekaya göre güya arkamdan gelip bana sarılan adam benim yaşlılığımmış. Yandan gelen bu adam da benim yaşlılığımmış ama ikisi de birbirine benzemiyor ve bana benzemiyorlar. Neyse, biz normal anılara devam edelim. İşte Havaş'ta ve Gandalf'la çektirdiğim fotoğraf. Sahneye çıkıp dans etmişliğimiz var birkaç kez. Şimdi tekrar zamanda geriye doğru gidelim. 4 sene süren televizyonculuk maceram olmuştu. Üniversite mezuniyet balomda. 20 sene sonra tekrar İstanbul Kültür Üniversitesi'ne dönüp onur belgesi aldım. Zamanda geriye doğru gitmeye devam edelim. 2025'ten 2005'e döndüm. Yapay zeka ile kış konsepti modasına ben de katıldım. Aynı zamanda İsrail'e karşı tepkimi göstermek için Filistin'in yanına duran Türk askeri konseptine de uydum. Gerekirse Hulk'a döneriz. Üniversite döneminden lise mezuniyet balosuna geçiyoruz. Lise mezuniyet balosundansa liseye geçiyoruz. Liseden de ortaokula. Ortaokul yıllarımdan ilkokul günlerime dönüyorum. Bu kısım ise daha ilkokula bile başlamamış hallerim. Ve işte Benjamin Button filmi gibi yine bebekliğime döndüm. 2025 yılının sadece Ekim ayında neler neler yaşamışım.
Yapay zeka şablonlarına geçiş yapıyoruz. ChatGPT'nin YouTube kapağı şablonlarından elediklerim. Bu efekti 19 sene önce daha yapay zeka bile çıkmamışken yapmıştım. Arkadaşımın Reface çalışması. Bakalım yapay zeka bana başka neler hazırlamış. Şimdi ise daha önceden YouTube'da Shorts olarak izlediğiniz çizgi filmler.
Hey, why are you just sitting there? Let's go out and party.
Oh no, I don't know how to.
Hey, your king of parties is here.
Hi, everybody.
Yay! Here, you have 3 attempts.
Woo-hoo-hoo. Hold it. Oops, I did make enough for you.
Let's go. I want to go home now.
No, no, this night is mine! Woo-hoo-hoo!
You said you don't know how to party.
I meant to say I don't know how to stop, and now you're upset.
Happy Monday!
You too!
Look at me, look at me! Wee-hee! Peekaboo!
What?
Nothing. <laughs>
Hope there's no one I know.
Hey, long time no see.
I have to go. Bye.
Where?
Huh? Hey! You're copying me! Where the heck is my red shirt?
On a couch.
It's not here!
And what is this?
What the What are you?
Woman. Now you know my secret. You're my next victim.
Who? Me? Victim? I'm a professional.
Oops. First hiccup.
Challenge accepted.
Whoopsie daisy.
Ah, gotcha.
What's going on?
This kid is a monster. What? I'm off with you. Ah!
Why are they all running away?
Bu videoyu 25 sene önce kendisini görme şansına eriştiğim Yeşilçam aktörü Engin Çağlar'a adıyorum.